Merhaba arkadaşlar, 27 Temmuz Salı günü Ay tüm gün Balık burcunda seyahat edecek arkadaşlar. Bugün sevgi göstermek, romantik anlar yaşamak, yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek, pedikür yaptırmak, yaratıcı işlerle ilgilenmek, resim çekmek, videoları düzenlemek için güzel bir gün. Yine fal baktırmak, fal bakmak için güzel. Sezgilerin, rüyaların biraz daha bizi böyle etkileyeceği bir gün olacak. Yine gün içerisinde özellikle biraz böyle ödem yapabilir vücudunuz, eliniz, kolunuz, ayağınız şişebilir. Bilginiz olsun ama endişe etmeyin. Böyle çok günübirlik bir durum olabilir bu. Suyla ilgili rahatlatıcı ondan sonra durumlar yaşayabilirsiniz. Yüzebilirsiniz bugün. Sanatçı tarafınız çok güçlenebilir. Oldukça yaratıcı ve keyif verici işlerle ilgilenebilirsiniz. Ayakkabı satın alabilirsiniz. Ay balıktayken yapılacak en güzel aktivitelerden bir tanesidir arkadaşlar. 28 Temmuz Çarşamba günü bugün Ay tüm gün Koç burcunda seyahat edecek. 11.57 itibariyle Merkür de Aslan burcuna geçiş yapıyor. Merkür iletişim, ifade, konuşma, karar verme mekanizması ile ilgilidir. Merkür 11 Ağustos'a kadar Aslan burcunda seyahat edecek. Bu birazcık daha bizim zihnimizin daha çözüm odaklı, daha yaratıcı, daha eğlenceli çalışacağı bir süreç olacaktır arkadaşlar. Yeni fikirler, orijinal fikirler aklımıza gelecektir. Fikirlerimizin ondan sonra alacağımız kararların diğer insanlar tarafından onaylanmasını, değer görmesini isteyeceğimiz bir zaman dilimi olacak aslında. Biraz ukalalık katabilir Merkür Aslan, bir tık öyle bir etkisi olabilir. Daha böyle eğlenceli bir iletişim kurmaya başlayacağız çevremizdeki diğer insanlarla. Daha böyle nükteli, neşeli konuşmalar alacak yerini. Artı Merkür Aslan'dayken mesela tiyatro, drama gibi sanatla ilgili konuların eğitimine başlamak için de 11 Ağustos'a kadar şahane bir zaman diliminde olacağız. 29 Temmuz Perşembe günü bugün Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve 15 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda seyahat edecek. Mars harekete geçme prensibi mücadeleyle, stresle ilgilidir. Başak'a geçtiği andan itibaren Başak'ın temsil etmiş olduğu konularda bunları yaşayabileceğimizi gösteriyor. Mars Başak enerjisi aslında bir noktada zor ve komplike olan konuları çözmek için akıllıca yöntemler geliştirmek demektir. Birazcık sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlık konuları stres noktasına dönüşebilir. Çok çalışacağımız, köle gibi çalışacağımız ama biraz daha az takdirde göreceğimiz bir zaman dilimi olacak ne yazık ki. Bu dönem kendinize bir check-up hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha sağlığınıza özen gösterebilirsiniz. Yeme içme düzeninize dikkat edebilirsiniz. İşte atıyorum kilo aldıysanız diyete başlayabilirsiniz bu Mars Başak dönemi içerisinde. Sadece böyle kendinizi heba edercesine çok da böyle kendinizi kaptırıp çalışmamanızda fayda var. 30 Temmuz Cuma günü arkadaşlar, bugün gökyüzünde Mars ve Jüpiter karşı karşıya olacaklar. Bu biraz tabii gergin bir enerjiyi gösterir. Mars ve Jüpiter'in karşı karşıya olması önümüzdeki birkaç gün boyunca lütfen kimseyle din, İnanç ve siyaset ve futbolla ilgili veya sporla ilgili konularda kimseyle tartışmamanızı tavsiye ederim sizlere. Büyük riskler almamakta fayda var özellikle. Çok coşkulu ve abartılı davranışlarda, tepkilerde bulunmamakta fayda var. Biraz davranışlarımızda biraz kontrolü ve ölçüyü kaçırmayın. Biraz sağlıkla ilgili konularda abartılı davranabilirsiniz. Yine dikkatli olun. Ticari girişimler için uygun değildir. Para kaybedebilirsiniz. Parasal konularda da dikkatli olmakta fayda var özellikle önümüzdeki 2-3 gün. 31 Temmuz Cumartesi günü Ay tüm gün Boğa burcunda seyahat edecek arkadaşlar. Bugünün ana teması birazcık sessizlik, sakin olmak. Biraz böyle keyifli konulara odaklanmak, yeme içme konuları, parasal konular olacaktır. Biraz kilo alabiliriz bugün. Biraz böyle sanki boğazımızda bir kara delik varmışçasına böyle yedikçe yesimiz, yedikçe yesimiz gelebilir arkadaşlar. Ama bir taraftan da sanat ve yaratıcılıkla ilgili işlerle ilgilenmek için de çok güzel bir gün. Parasal konularla ilgili çözümler üretebilirsiniz. Parayla ilgili konularda hesap kitap işlerine birazcık düşebilirsiniz arkadaşlar. Boyun ve boğaz bölgenize dikkat. Ses kısıklıkları, boyun ağrıları, boğaz ağrıları, ense ağrıları biraz söz konusu olabilir. Bu cumartesi bilginiz olsun arkadaşlar. 1 Ağustos Pazar günü. Bugün özel bir gün çünkü Merkür Güneş'in kalbinde olacak arkadaşlar. Saat 15.51 ile 21.24 arasında Merkür Güneş'in kalbinde olması demek isteklerinizin, ifadelerinizin, konuşmalarınızın evrenle senkronize bir şekilde işleyeceğini gösterir. Özellikle bugün 15.51 ile 21.24 arası aklınızdan, zihninizden ne geçirdiğinize dikkat edin arkadaşlar. Gerçekleşebilir. O yüzden olabildiğince iyi şeyler söylemek, iyi şeyler dilemek, iyi şeyler konuşmak, iyi şeyler ifade etmekte fayda var. Bugün zihninizi olabildiğince temiz tutun bana sorarsanız.